Kayıttayız.
Ve size bir sürprizimiz var. Tolgahan'la Emre nerede? Ve Chicago'dayız. Muhteşem Amerika. Chicago'nun en ünlü et lokantası burası. Et lokantası diyorlar aslında. Hiç alakası yok steakhouse aslında ama et lokantası olarak geçiyor. Ve sürprizimizi yapayım mı? Şaka.
Yap hadi.
Almanya'dayız, Köln'deyiz işte. Gördüğünüz katedral Dom Katedrali. on üçüncü yüzyıl mimarisi çok eski. Ama tarihini ben çok iyi çalışamadım. Çok iyi bilmiyorum. Hocamız burada. Tolgahan burada, Tolgahan anlatacaktır diye düşünüyorum. Çevir çevir çevir.
Y- yine yine bir sürpriz, yine bir sürpriz.
Sadece şey yapıyorsun bak, kameranın orada bir tane şey var. Düğmesi var.
Biraz daha <clears throat> yok şey böyle iyi.
Basıyorsun, seni gösteriyor zaten.
Biraz daha yaklaşalım, o zaman anlatayım.
Hadi gelin o zaman.
Hem detayları da göstermiş oluruz.
Burada yayalara hemen yol veriyorlar. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Yaklaşamıyorum. Bisikletler public değil. Herkes kendi bisikletini getiriyor. Bizim alıştığımız neydi? Brüksel'de de gördük. Baktığınız zaman o kadar etkileyici ki sanki böyle yanmış bir görüntüsü var. Aslında yanmış değil. Doğallığını bozmamak için kesinlikle işlem yapmamışlar. Bence güzel olmuş. Seni bilmiyorum. Ne düşünüyorsun?
Bence de güzel olmuş.
Burada bugün bir etkinlik var. Bugüne kadar katedralde e, kutsal olarak kullanılan bütün e, değerli eşyaların, kıymetli eşyaların ki bunlar aslında som altından yapılmış. Bunları bir gösterelim. Bugün aslında özellikle bugün bugün işaretli için ne yazıyor orada? nine point November iki bin on iki. Bütün dilleri kullanayım dedim. O yüzden
Ama tabii ki beş kadar devam.
ama şu an kapalı. Şu an kapalı. on dakika sonra geçeceğiz oraya. Biraz katedralin girişini tam bilemiyorum. Tam şu anda ayin zamanı.
Evet. Evet.
Katolikler şu anda herhalde duyuyorsunuz.
Çanı duyuyoruz.
Çanın seslerini duydunuz. Arkamızda zil çalıyor. Hemen gidelim. Ayinimize katılalım. Çünkü duyduğumuz kadarıyla şu an duyduğumuz kadarıyla şu an Papa burada. Papa'nın burada olduğunu için Katolikler gelmiş zaten. Biliyorsun biz Vatikan'a geçecektik. Özellikle son akşam yemeğinin resmini, eserini görmeye. Ama kapalı olduğu için, Papa'nın şu an seyahati olduğu için buraya geldik. Ki buraya gelmek mümkün değil. Şuraya bakar mısın ya? Toki bir göstersene ya. Muhteşem değil mi ya? Aynı Sultanahmet. Katedrallerin özelliğini biliyorsun. Genelde mimaride çok ne diyeyim sana, Yani keskin uçlar kullanılıyor. Hep böyle yapılar sivri sivri yapılıyor. Bir, bir, herhangi bir yuvarlak bir tasarım göremezsiniz o şeylerin, hani şapellerin aksine.
Evet. Bu da epey görkemli kılıyor değil mi?
Çok görkemli aslında şey için. Yani içeride biliyorsun bu tarz yapılarda ee, kilise müzikleri biraz daha ee, şeydir. Yani bu hani şey neydi ya?
Akustiği mi?
Akustik, aynen öyle.
Evet.
Akustik çok daha zengin oluyor. Yani olayı çok daha görkemli hale getiriyor.
Kesinlikle.
Köln'ün çok enteresan bir durumu var. yüzde elliden fazlası Türk, inanılmaz. Yani kiminle konuştuysak herkes bizimle Türkçe konuşuyor. İlk önce Almanca.
O zaman yüzde yüz diyebilir miyiz?
yüzde yüz diyemeyiz çünkü herkesle konuşmadık da.
Tamam, iyi.
Bizim tahminimiz o. O zaman birazdan ayinde zaten içeriği de çekeceğiz. Şimdilik tüm sevenlerimize Köln'den kucak dolusu öpücükler.